Kızım affet bizi. Özür dileriz, yaralarını deştik tekrar.
Hasan, peki sen hallettin mi o işi? Nerede o Ali'nin mezarı? Gidip mezarına tüküreceğim.
Tutuklandı. Cezaevinde şimdi.
Sana hiçbir şey öğretememişim. Seninle çok işimiz var Hasan. Çok.
Eyüp nereye?
2 saate dönerim.
Baba. Baba.
Ne oldu abla? Babam mı kızdı? Niye ağladın? Babam hep böyle kızar mı?
Baba. Baba nereye gidiyorsun? Bir dur ben de geleyim.
Hasan dön eve. Geleceğim ben.
Ya oğlum gidin başkasıyla eğlenin ya. Eyüp Taşkın diyor. Ne diyeyim? Gidin başkasıyla eğlenin ya. Oğlum adam ölü ölü. Ben yer miyim bunu? Ha kafa mı buluyorsunuz benimle? Ha. Allah'a şükür açtım. Kafa buluyor herif bana.
Vallahi sensin ha. Eyüp abi.
Benim ya. Ali. Sevindin.
Sevindim. Tabii sevindim. Sen nereden çıktın benim amca? Vay Eyüp abim ya. Nereden çıktın sen bu? Biz seni ya şey bileydik.
Ali.
Buyur abi.
İyice sarıl. Bu son. Sana veda etmeye geldim.
Hayırdır? Gideyim mi ya, daha yeni geldin. <laughs> Eyüp abi gideceğim mi?
Yok. Ben değil. Sen.
Ben.
Ulan ırz düşmanı. Ulan. Öldürmem mi sandın lan seni? Ha? Sen benim kızımı sahipsiz mi sandın lan? Ha? Sahipsiz mi sandın? Sen benim kızıma nasıl el sürersin lan? Ha, nasıl el sürersin?
Dur, çek ellerini, çek!
Bırak. Bırak. Bırak, tutma. Öldüreceğim bu ırz düşmanını. Gel. Sen nasıl dokunursun benim kızıma? He?
Dur dedim sana, dur!
Bırak! Sen bittin. Seni de aileni de bitireceğim. Öldün sen.
Dur! Takarım kelepçeyi yoksa.
Seyfullah. Ha, bana içeriden bir adam ayarla. Birini şişirteceğim. Ali Taşkın. Benim amcaoğlu. Hani oğlum parası neyse veririz. Eyüp Taşkın var karşında. Hadi.
Buyur Eyüp ağam. Seyfullah, para tamam. Hemen buluşalım. Bugün, en geç yarın bu Ali'nin ölüm haberini isteyeyim. Bu namussuz yaşadıkça bana her gün ölüm. Anladın Seyfo? Ali ölecek.
Anladım ağam.
Ya Seyfullah uzatma uzatma. Ne diyeceksen de bak, burada durum gergin.
Senin amcaoğlu Ali Taşkın. Bugün işi bitiyor. İçeriden güzel haberler bekliyorum.
Ha? Ben de senin hakkını veririm o zaman. Hadi hadi.
Gel gel. Ulan o kadar para yedireyim. Hala nohut pilav, hala nohut pilav. Takır takır sabaha kadar. Oksijensiz hava.
Beğenmiyorsan yemezsin.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam Ali abi.
Benim sayemde doyuyor aç karnın oğlum.
Sen de bizim sayemizde yaşıyorsun. Tecavüzcü.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Tamam. Ağzını topla oğlum. Tamam. Ağzını topla.
Toplamazsam ne olacak?
Yemek yok lan sana bundan sonra hadi. Tamam. Yemeyecek ha. Bu yemeyecek.
Tamam ya tamam. Tamam ya geberteyim diyorum da dünya bir pislikten daha kurtulsun.
Tamam sen kimsin lan? Adın ne oğlum senin ha? Tamam sen kimsin?
Fatih ben. Eyüp Taşkın'ın selamı var.
Gardiyan! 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 Gardiyan!
Ah. Seyfullah beklettim, kusura kalma.
Bir iki dakika oldu geleli.
E hadi müjdemi ver.
O iş tamam. Ali Taşkın sizlere ömür.
Madem işi hallettin. Bu da senin paranın geri kalanı.
Seninle iş yapmak hep güzel oldu Eyüp.
Daha dur Seyfo. Bizim muhabbetimiz bitmez.
Seyfo, beni şöyle güzel bir masaya oturt. Anam yarın Taşkınan'a gidiyor. Arsa satacak, para gönderecek. Çok para kazanmam gerek. Cebi dolu adamlar olsun masada.
Ayarlarız.
Seyfo, ben ciddiyim bak. Karımı, çocukları alacağım. Gideceğim bu memleketten. Temelli. O zamana kadar sen de bana kardeşliğini yapacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık tabii. Merak etme sen.